Türkiye'de ne işim var diye falan bir şey söyledim. Onu sen ettik. Hepsi de aldı. 19 yaşımda çıkmam Ben çıkmam 16 Türkiye'ye geldim. Onun ya hiç kanda bilen alakam yok. Ballarım bilen alakam yok. yok. Hem ben bir yer resmini mi ekkem mi ekkem bir çıkanda işten haberim yok. Eğenip kıyagen. Hemen sayat filmen de kıyagen. Anam dikim kitem miydim. Hem de vetendi zulüm ne? Ben demişim bütün dünya anladı. Bütün dünyadaki karındaşla, Müslüman karındaşla. Abdurrahman, <laughs> Evet. evet sevgili kardeşlerim, bütün insanlık lütfen bu sesimizi duyun. Bu teyzemiz 2016 yılında Türkiye'ye gelmiş. Fakat oğlu, 2015'te bakın 2017 biz toplama kampları kuruldu, toplama kamplarıyla alındırıyoruz ya. 2015'te Çin ta polisleri tarafından tutuklanmış, sebebi de sadece spor yaptığı için. Sen neden spor yapıyorsun? Neden fiziki olarak kendini güçlendiriyorsun? Bahane ederek... Hapise atmışlar 2016'da biliyorsunuz şimdi biraz kapıları açmıştı ve o sırada ablamız da Türkiye'ye gelmiş seyahat amaçlı. Fakat sonradan Çin'in o mezaliminden korkarak bir daha Doğu Türkistan'a da tekrar dönmemiş. Bugüne kadar ailesinden hiçbir haber alınamıyor. Türkiye'de yaşadım ama Türkiye'ye e, bu zulümle anlatan, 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 bu namazını kullanan, kullanıp kuretleyen karındaşlar Allah e, razı olsun. Bu zulümle anlatış hiç kim kaldı? İki yıl, iki yıl, üç yıl hiç kim kaldı? Ama Abdurrahman Eysen karındaşımız anamını etmesin, pulunu mən bürmeyen diyen vakitin özü de çıktı. Eşli. Ben ya ki yaşırak, ya 35-40 yaşınım sakırak olsam ben üzüm, ya ki her kişi olsam özüm çıkmasın. Bende bedenden kirli vatkan, zulüm, facialer, ünsüz ıgıla vatkan, haylap gözünü işaret kılanma vatkan, yürükünü ıgıla pürükünü muşlat, kalbini ağıltanma vatkan Doğu Türkistanlı karımdaşlarım Allah razı olsun. Karımdaşlarımıza ilgi çıkmamız lazım. Ama bu zulümle zaten vettelimiz ağzı donmuyorlar. <laughs> <laughs> vettelimizden kalmıyorlar. <laughs> Tok <cihazı. gülüyor> toktan kalmayız. Cehennemiz bile, kendimiz bile, meyvemiz bile kırık dışımız lazım. İnşallah vettelimizden almak lazım. Ama bizden önce e, atı boğuluruz, vettelerimiz bir bu yan bu yan gidip Ama biz bir bir geldik. Bundan sonra evlatlarımız Hay vallah. Biz sararsam sarasam saldı. Bütün dünya musulmanlığa, bütün dünya Türk kırılığa, bütün tüm dünya polislığa muş evarcılığına ek geldi. Ya ki ticaret kılıp pul topan ya ki ailesini hatırlayacağım oturan mağabatkan, ya ki ticaret kılan mağabatkan, Muş'ta sarasam saldık, biz de muş'ta veyrop kılıp etti. Ailemiz bile kürüştü müdü, babamız bile

Бойлықты көздеп мұшына мұсылман ұйғыр қарындашыны үттемекші. Үттіріп болды, кеп болды, қызларымызны қытайлаштырып болды, қытайлыға әп бұрып болды. Өйлерімізді келіп еті болды, қызларымызды әп болды. Бұл қытайлыға біздің әркетлі бізді құтым балығы тажауыз қымыдық. Ама біздің қызларымызға, біздің әвіл intikam alımız, metinimizden alımız. İnşallah metinimizden alıp var korktumayımız. Herimdaşlar, herif kanlarla, herif kanlarla, tuğla herif kanlarla, nönüp herif kanlarla. Allah razı olsun. Ben adım, Allah razı olsun. Herif kanmayla, ama herif kalsa, hiç kim kalsa, metinimiz emez. Bütün dünya karındaş Müslümanlar. Bir ömür şeymende kalamazsın. Hem de azdır çirketik kalsak, tostak kalsak bu yolda bizim bütün halak kılıdı. evlatlarımız halak kılıdı. Evlatlarımızın halak kılıdı de müşterişi vardır. Biz onun kalınamayımız. Bu vetende, bu mölöz yediğen Kıhtay'la, çocuk boşu yediğen manamda manem de koy Bizdeki çocuk boşu Bizdeki bir vatıda. Ailemizde yedi vatıda. Ailemizde yetişkin biz o kalmayız. Biz Xtaylı bile bile mangmayız. Xtaylı bile bile tığmayımız. Bizden de ümmetimiz, bizden de, dinimiz Xtaylı bile tutmadı diye bugün. Bizden de, dinimiz Xtaylı yer tutmadı diye. Dünya Xtaylı aldan son? Türkiye Xtaylı aldan mı son? Aldan mı son Dünya Xtaylı aldan mı son mu Xtaylı yalgancı. Bu yalgancı Xtaylı dünyanın amacı. Vatanımızı aldı, bayılıkımızı aldı, yani dünyaya kul sunup, dünya ölen de dünya yetişip, dünyanın alime deydu. Dünyanın alakalıma değdi. Mümkün değilse alak kullanmaydı. Ama Türkiye'ye, bu yaya, bu yaya. Güpek yolu bunu kıldık, bunu kıldık, arkadaş olduk, yapmış da alak kılmak için. Ama alak kılışına yol koymayımız. İnşallah Allah bizi yardım edin. Müslümanlar bu işi sopuşup inşallah ve ne yapalımız var Anmak istiyorum. Evet kardeşlerim bu annemizin söylediklerine aklımda kaldı uzun konuştu kaldığı şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Annemiz diyor ki ben 2016'dan beri Türkiye'de yaşıyorum ve İlk önce bizim bir kardeşimiz çıktı. Toplama kampına, suçsuz yere toplama kampına alınan annesini bu işkencelere dayanacağına annemi kurşuna dizin, kurşun parasını ben vereceğim demişti. Bunun amacı bütün dünyaya oradaki mezalimi duyurmak idi. Ve biz bunu anlatmakta, biz Doğu Türkistanlı olarak da geç kaldık. Fakat artık sokaklarda, bütün dünyada sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Ve buraya gelen ister Doğu Türkistanlı olsun, ister başka bize ses veren, yanımızda duran, bize destek veren bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun. Dedi. dedi ve, ve diyor, diyor ki, ki Çin, Çin Doğu Türkistan'da sadece bizim topraklarımızı, zenginliklerimizi, doğal zenginliklerimizi almakla kalmadı. Sadece bizim vatanımızı işgal etmekle kalmadı. Bizi tüm tüm yekün şu an yok etmenin peşinde. Ve bunun için Binlerce toplama kamplarını kurdu Bir, ve az önce bahsettiği gibi o toplama kamplarında da, suçsuz yere oğlu da, ve diğerlerinin kimisinin anası, kimisinin babası, kimisinin kardeşi, kimisinin de küçük çocukları de, olmuş durumda. De, ve bu buna sadece da, Çin bunu yaparak bütün dünyada şu an gördüğünüz gibi Çin'in konsoloslukları önünde Doğu Türkistanlılar bu da, seslerini da, duyurmaya çalışıyor. Ve bunun içinde bu devletteki güvenlik güçleri bunun güv bizim güvenliğimizi sağlamak için burada çabalıyorlar bizimle beraber durmak zorunda kalıyorlar bunu yani sadece bu açıdan bakarsak da Çin sadece bize değil bütün dünyaya zulmetmiş durumda şu an güvenlik güçlerimizin başka işleri varken bizim güvenliğimizi sağlamak zorunda kalıyorlar. Bunun Çin'den bunun hesabını soracağız. Çin hiçbir zaman bize insan gibi yaşamamıza izin vermedi. Biz devletimize, mevcut, vatanımıza kavuşana kadar bu mücadelemize devam edeceğiz dedi.